Selam, ben Uras. Bugün gerçekten dağın başındayız ve iki önemli görevimiz var. Bir tanesi bu soğuk yaylada, karların ortasında bir çam ormanının içinde bir gece geçirmek ve diğeri de bir tane aynayı ormanın tam ortasına bırakmak. Bakalım hayvanlar nasıl tepki gösterecek? Bunu çok merak ediyorum. Aynı zamanda yemleme de yapacağız. Hadi başlayalım. Huh! Güzel. Tolga burada, Seko burada, Birkan nerede?
Burada.
Birkan burada, Kayınço, Kamil burada. Hep beraber şu an bir görev için yola çıktık. Şimdi iki tane önemli soru var. Gece donacak mıyız? Akşam foto kapanla aynaya bakan, kendilerine bakıp şaşıran hayvanları görebilecek miyiz?
Bence kesinlikle göreceğiz o hayvanları. Ama biz sabah görür müyüzü bilmiyorum.
Abi çok güzel ya. Gerçekten şu an Sakarya'da Acella Yaylası'ndayız.
Acelle Yaylası.
Bir doğa harikası burası.
Şu anda yaylada o bizden başka birisinin olduğunu düşünmüyorum.
Allah! Kimse yok.
Çünkü yaylalarda bu mevsimde evet elektrik bile yok.
Yazın insan olur. Elektrik de mi yok?
Elektrik yok. Büyük ihtimalle sular donuktur.
Nereye
Nereye?
nereye yapacak insan bu insanlar?
He, yani
Çünkü Sekon benim <laughs> yapmadan geldi.
Ben yapmadan geldim.
ya ben doğaya yapılan tuvalete karşı değilim. Organik bir şey. Her yer burada. Şeyine güvenen derler ya abi. Soğuğa dayanan e, istediği yere yapar.
Karla temizlersin Seko.
Tabii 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 tabii. tabii.
Yol şimdilik böyle ama gittikçe yükseliyoruz. Her yükseldiğimizde de yolun durumu daha da karlı hale geliyor. Çıkarız ama biz bu yolu çıkarız değil mi? Ha? Allah! Şimdi Tolga'nın dağ evindeyiz. Birazdan çıkacağız ama şu ayna meselesini burada halletmek gerekiyor. Çünkü yağmur var, karlar eriyor, bayağı zor bir gece olacak. Aslında biz ayna alacaktık. İki nedenle almadık. Bir, hayvanlar kendilerine zarar vermesin.
Evet.
İki, ayna kırılırsa yarın öbür gün yangına bile yol açabilir.
Yol açabilir yani.
Tehlikelidir yani. O yüzden şöyle ayna şeklinde folyo aldık. Suntaya yapıştıracağız. Onun hiçbir tehlikesi yok hayvanlar için. Ve yanımızda profesyonel kaplamacı Kamil var. Kamil gelecek mi?
Geleyim mi?
Hadi hava kararacak hadi.
İster istemez planlar değişiyor çünkü inanılmaz bir yağmur başladı. Şöyle yapalım abi olmazsa. Ekibi ikiye bölelim.
Bir kısım evde kalacak.
Aynen, bir kısım evde kalsın. Biz fotokapana yakın çadırda kalalım. Aynayı koyduktan sonra yemek işini de kayınço çözüyor. Küzine de yapacağız. Çünkü dışarıda yani ateş yakmak falan mümkün değil şu an.
Mümkün değil şu anda.
Kuzu but yapacağız. Küzineyi de harladık. Öf. Şunun güzelliğine bak ya.
İçine sarımsakları yerleştireceğim. Soğanları yerleştireceğim.
Çek kınından, çek.
Dur bakayım şuradan bir...
Yap istediğini yap.
Oha.
Abi. Baksana.
Oha.
Oha!
Jilet lan bu.
<laughs> Abi demin dokundum, elimi kesti.
Damaskus. Birkan'a getirdim. Bir önceki etin tadı hala damağımda.
Değil mi? Güzeldi harbiden.
Kolaylık sağlasın dedim.
Şimdi bunu hak etmek lazım ama.
Hadi o zaman.
Gidip hak edelim. Ya bu yağmur gerçekten sıkıntılı. Sel olur.
Şimdi bak şuraya bir göster istersen, sel olur diyoruz.
Evet.
Yani yalan değil.
Aynen.
Şimdi buralar normalde
Şöyle göstersene.
hem kar var, hem karın üzerine yağmur var.
Yağmur var. Ben e, çok tabii çok fazla sel haberi yaptım habercilik dönemimde.
Duble bir erime. Aa, aşağılara da düşmememiz lazım.
Böyle sel oluyor arkadaşlar. Yani eğer bu yağmur güçlü bir şekilde yağmaya devam ederse patlarız. O yüzden mutlaka telsizle haberleşeceğimiz iki ekibe ayrılacağız. Biri daha güvenli bir ortamda olacak. Birimiz de çadırda kalacağız akşam. Şimdi de kapan için yer bakıyoruz. Abi nerede bu herif?
Telefonu kapalı.
Gelebilecek mi sence?
Yani elimizdeki tek şey telsiz.
Şimdi Burak'la biz yola çıktık. Bir arkadaşımız daha vardı. Yolda arabası bozuldu.
Uras Bey, proje iptal.
<laughs> Abi parça attırdık arabada. Kayış atmış parçalanmış. Gergi kütüğünü patlatmışım gene.
Niye böyle şeyler yapıyorsun? Arkanızdan geleceğim dedi. Yola çıktım dedi. üç saattir telefonu çekmiyor. Zaten burada telefon çekmiyor. Böyle az falan çekebildiği yerlerden arıyoruz. Onun da telefonu çekmiyor. Telsiz tek şu an telsiz yani. Hayır, işin kötü tarafı eğer buluşamazsak Burak'la gece yer çadırında yatacağız.
Evet.
Burak gelirse arabasının üstünde çadır var. Burak gözünü seveyim duy şu sesimizi ya.
İz var burada bir tane. Yani bu izleri takip ediyoruz çünkü aynayı en doğru yere koymak istiyoruz yani.
Evet.
Mesela şurada da şöyle bir yol var görüyorsun. Ya bayağı bak şu ormana doğru bu gidiyor. Şuradan şöyle gitmiş.
Tabii tabii.
Gözüküyor mu onlar Seko?
Burası bir noktamız olsun. Birkaç tane daha lokasyon biliyorum. Oraları da gör, karar verelim. Burak, Burak Tolga duyuyor musun?
Tüm bu koşuşturmanın zorluğun arasında bir de baktık ki fotokapan için pil almamışız. Yaklaşık kırk beş dakikalık kar dolu, kaygan, buzlu dağ yolunu inmek zorunda kaldık. Aldık kanka. Bu kadar pil. üç bin rakımdan geri döndük ya. üç bin rakımdan Seko. üç bin değil mi var?
üç bin değildir de çok rakımdan döndük ya.
Ya harbiden. Kar vardı lan yukarıda. Burada yok işte öyle bir rakım.
Çok rakımdan döndük.
Neyse hava iyice kararıyor. Ee, keşif yaptık, yerleri bulduk. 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 Emre Market'ten aldık pili. Emre Market'in sahibi abi de Sivaslıymış.
Teşekkür ediyoruz Emre abi.
Rainman'e selam söyledi. Hadi gidelim. Tam Burak'tan ümidi kesmiştik ki o anda dağın zirvesinde bir ışık gördük.
Bu karşımdaki sen misin?
Ya bir saattir herifi arıyoruz. Gerçekten orada adam nereden geliyor oğlum?
Abi adam çünkü göl kenarına gitti.
Ya bir saattir.
Duyuyor musun? Dur seni almaya geliyorum.
Bir saattir herifi arıyoruz ya. Ve acayip karalar bağlamıştı beni.
Alalım gelelim. Abi çok sevindim şu anda.
Aynen, deli misin? Huh! Ya bildiğiniz gibi değil. Adama iki buçuk saattir ulaşamıyoruz ya. Vay be. Ulan adam satmamış lan bizi.
Satmaz lan, satmaz dedim ya.
Satmadı bizi. Burak'ı görüyor musun ya? Ben dedim bu bizi ekti dedim.
Satmaz dedim kanka.
Adam abi gerçekten gece gece bu yolda bizi aradı, buldu. Ve orada işte geliyor. Vay be.
Oğlum biz aşağıya indik, aşağıya biliyor musun? Bildiğin evet, Akyazı'ya geri döndük.
Kardeşim!
Ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum her yerde seni aradık, aşağı indik.
Biz de sizi, ben de sizi arıyorum.
Telefonun çekmiyor.
Oğlum bildiğin panik yaptık lan.
Çekmiyor. Ben ne yaptım? En son zirveye çıktım, göremedim. Şurada traktör bozulmuştu Beytullah'ların. Onu almaya döndüm yağmur başlayınca. Beytullah buralı.
Aa, birini kurtarmış, gel gel.
Ha, onu aldım ben.
Ne haber kardeşim, iyi misin?
Ya abi sağ olun.
İyi hadi sen bırak onu o zaman.
Seninkinde şey mi ki? Nerede Beytullah senin yer?
Beytullah ev nerede? Mahalle içinde abi, burada evlerin olduğu yerde.
Aşağı köyde değil.
Yok yok, burada burada yakın.
Şey biz nereye gideceğiz, orada buluşalım.
Peş peşe gidelim mi o zaman?
E olur, beraber
Aynen peş peşe
Hadi
bırakalım dönelim.
gidelim.
peş peşe gidelim.
Ondan sonra da kapanı takacağız.
Tamam.
Kapatıyorum. Hadi.
Hadi bakalım.
Abi herifi bulduk ya. Herifi bulduk abi. Bu çok özel bir araç çünkü Burak'ın arabası. Üstte de çadırı var.
Bu yağmurda nasıl yere çadır koyacağız diye düşünüyordum. Şunun arkasına bir GoPro takalım ya. Çekiyor değil mi bizi şimdi?
Kayıtta.
Tamam. Arkadaki araba bizim arabacığımız. Önde Burak'ın arabası var. Kurtardığımız Beytullah evine bırakacağız. Ondan sonra yemlerimizi alacağız. Aynamızı, foto kapanımızı kuracağız ve çadırımızı kuracağız. Sonra bir yemek yememiz lazım. Eve dönüp yemek yeriz. Sonra bir kontrol edip çadırda gece geçireceğiz. Hadi bakalım. Hadi Tolga geçeriz.
Oğlum bu araba ilk kez böyle sulara girdi.
Harbi mi?
İlk kez senle.
Kanka ne dedik biraz önce? Biz bu arabayı devrilmeye aldık değil mi? Düz yolda gitmeye değil. Şu yukarıya doğru çıkmaya çalıştık ama arabalar gitmedi. Havaları bir da geçirmiyor.
Bak.
Ya, aa,
Hele.
Havalarından geçirmiyor.
bize dedi.
Şu virajı dönemediler. Durum bundan ibaret. Şaka bir yana şurada hayvan izlerini görüyoruz bak. Seko giri şuraya doğru gidelim mi? Oh! Oğlum bele kadar girdik lan.
Abi boy ver.
Kasıktan dize kadar girdim. Seko dur bakayım lan daha. Oğlum her adımda.
Oranın yani orası bayağı da daha da derin oluyor olabilir.
Burayı ezmişim ben.
Ha yok yok.
Bura güzel.
Ha tamam. Seko gel.
Burada da bir şey yürümüş ve burada bir şey sürünmüş abi.
Sürünme derken?
Ya arkada bilmiyorum, arkada bir hayvan ya alçak bir hayvan yürüdü, kardan daha alçak boylu.
Ya tabii tabii canım, şurada bariz ayak izleri var.
Bu çok taze değil ama.
Evet evet, bunun üstüne yağmış.
Bunun üstüne yağmış. Domuz da olabilir.
Domuz da olabilir. Kurt da olabilir. Çakal da olabilir.
Da olabilir. Her şey olabilir acı burada.
Heh işte gel. Pençeli. Domuz değil. Toynaklı değil.
Toynaklı değil.
Pençeli. Yani ya köpek ya kurt.
Şurada su var zaten. Büyük ihtimalle suya geldi bu hayvanlar.
Hı hı, evet evet şu akarsu.
Yalak var orada.
Biraz daha aşağı girip fotokapanı kuralım.
Kuralım.
Ondan sonra çadırları kuralım.
Yemlememizi yapalım. Evet.
Hı hı.
Şimdi yeri bulduk. Önce bir kamp atacağız buraya. Sonra yukarı doğru da Allah geliyorlar geliyorlar gel böyle gel. Şuraya doğru bir kamp atacağız. Ondan sonra yukarı doğru da foto kapanı kuracağız ama foto kapanın ben bir mekanizmasını anlatmak istiyorum size. Anam coştu. Şurası kızılötesi ışınlar, kırmızı ışık, yani gece görüş sensörleri burada. Şurada da hareket sensörü var, kamera da burada. Hareket sensörü önünden veya yakından bir canlı geçtiği an çat diye kamera kayda giriyor ve gece olmasının hiçbir önemi yok. Burası da zaten gece sensörü. Hadi şurada biraz takılalım. Bunlar kopacak herhalde orada yine. Ha? Kamil sağ olsun aynalı şeyimizi aldı. Bak burada bir ayak izi var, kapanmış. Seko görüyor musun? Şöyle bir şey. Ayaklarımın içi kar doldu gerçekten. Bak şurada tekrar bir e, ayak izleri var. Hatta bunlar bayağı büyük ayak izleri. Şuradan görebilir miyiz ne olduğunu? Oo Seko. Şuna bakar mısın? Elimden büyük. Gördün mü? Bu ayı. Yüzde yüz ayı. Yani çünkü böyle bir köpek ayağı olmaz. Kurt ayağı olmaz. Şuraya doğru gitmesi de beni biraz açıkçası endişelendirdi.
Hadi hayırlısı.
Ama bu bunun üstüne çok kar yağmış. İyi misin <laughs> Kamil? Kamil iyi misin evladım?
Abi baksana. Neredeyse dize gelecek ya.
Yani evet. Kanka gerçekten bu video zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Umarım uğraşlarımıza değer. Şimdi şurasının uygun olduğunu düşünüyorum. Yani bir ayının da buradan geçmiş olduğunu varsayarsak, umarım hala burada değildir. Şurada kazıkları çakıyorum Seko.
Abi beraber tutmamız lazım.
Evet, kaldırmamız lazım, açamazsın yoksa. Evet. Heh. Tamam, kazıklara dikkat et Kamil, olur mu? Şöyle yaslayacağız artık. Şu önünü de düzlemek istiyorum. Düzlerken de böylece altını da doldurmuş olacağım. Ha bak görüntü de güzel ha Seko. Ver bakayım nasıl kontrol ediyorduk. Ver cep telefonunu. Hı, işte bak. İnfrared ortada, görüyor musun Seko? İnfrared. Şimdi artık bu gece yaldır yaldır video çekiyor demek.
Şimdi bunu bir yere sabitleyeceğiz. Tolgacığım al sen bunu. Etrafını çevirirken <laughs> kamerayı kapatıyormuşuz. <laughs>
Biliyorsun ben Trabzonluyum.
Ne diyorsun?
Aynen aynen öyle.
Ben de acıkmışım ha.
Gidişat.
Vallahi.
Evet, sinyal gönderiyorum.
O zaman bir eve gidelim.
Tamam.
Tamam mı? Hepimiz doluşalım. Bu arabaya burada bir şey olmaz zaten.
Olmaz, aynen.
Ondan sonra yemeğimizi yiyelim ve artık sabaha kadar buradayız zaten.
beşi yirmi beş geçe koydum.
Ne diyorsun lan? yedi saattir pişiyor mu?
<laughs> Aynen öyle. Bayağı geç geldiniz siz. iki saat geç çıkartıyoruz yani şunu.
Evet evet. yedi saattir pişiyor. Anam!
Abo!
Oy, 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 oy. Abi bu ne?
Abi!
Olmuş Birkan.
Oğlum bu kokuya gelin ya.
Sana vallahi kayınço ya. Kayınço bizi yine doyuruyor Seko.
Evet abi, her zamanki gibi.
Abi mükemmel.
Bir de tadına bakalım. Hemen bir kessene şöyle bir.
Adam king.
Al abi al.
Uzak durmayın, uzak durmayın. D- gelin böyle.
Yıkılıyor.
Vallahi mı? Güzel mi? Ulan nasıl olmuş bu? Aa, lokum gibi lan.
Gelsenize.
Sana köfte koyarız artık.
Sana köfte vereceğim şimdi.
Hmm.
Tamam.
Hmm. Çok iyi.
Abi çok iyi gerçekten.
Lokum gibi lan.
Şey derdiniz yok değil mi Seko? Gece sessiz çadır.
Benim mi?
Ha.
Çok severim abi.
Sende de yoktur zaten.
Kanka yok ya, benim öyle dertlerim yok. Hatta ben sessizlik seviyorum ya.
Tek arada nöbet tutacağız beyler. Çadırın kapasitesi orta. Aslında üçümüz girer yatarız. Bu arada da şu Burak'a da teşekkür edek ya.
Tabii canım aynen ya.
Bizi aracını, çadırını çöktük.
Oğlum adamın aracına çöktük.
Lifted. Lifted otuz dört. Teşekkür ediyorum buradan sana dostum.
Ya, ya Sekom yazarsın sağa sola bir yerlere ya.
Kırmadı bizi, geldi.
Arkanda yazıyor.
O adam hayvan gibi, hayvan gibi sponsorluk yerleştirmiş.
Oğlum adam oraya boşuna bırakmamış. Boşuna bırakmamış anasını satayım şeyi.
Burak'ı görüyor musun sen? Kanka onu bir sıvayak ama o kadar para vermedi ya.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Şöyle yapayım.
Burada kim kalacak?
Burada dönüşümlü yatacağız abi.
Ben arka koltukta da yatabilirim bu arada.
Yok kıyamam sana. Sen içeride yat. Sen şimdi misafirsin. Arkaya ben sıvışırım.
Oha!
Büyük değil mi?
Oğlum burası kocaman lan. Ver bana.
İnanılmaz geniş. Yani şu an komple yatabiliyorum. Yan olarak ki aslında böyle şöyle bir mekandayız yani.
İç yalıtımlı bu kış için.
Ha bak evet, kış için bir yalıtım sistemi var. Şurada. Görüyorsunuz zaten. O kim lan? Oğlum ayı tırmanıyor.
<laughs>
Sen alsana bir şöyle. Heh, şunu da tut. Bir tam anlatayım ben çünkü. Allah, öbür ayı da buradan geldi. <laughs>
Ver ben çekeyim.
Hayvan gibi büyük ya.
Ha.
Bir de araçüstü çadırın bir ekstra uyurken bir güven hissiyatı var. Yerden yükseksin.
Yerden yükseksin abi. Hadi yavaş yavaş yatalım.
O zaman ben aşağı iniyorum.
Tamam.
Ben de seninle beraber biraz takılırım.
Sen de gel biraz takıl.
Sen uyu sonra.
Çıkarsın.
Harbi mi diyorsun?
Seko görüşürüz.
Sekom gelirsin sen yanıma.
Ben iniyorum.
Seko. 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 Oğlum uyan. Bir ses var ha. Dur çok hareket etme.
Tolga mı?
Yok oğlum manyak mısın? Saat kaç? Abi saat üç buçuk dört.
Tolga nerede? Tolga nerede?
Serkanlar uyuyor şu an yukarıda. Uras'la.
Tolga oğlum mu?
Yok lan manyak. Tolga. Tolga.
Kalktı kalktı kalktı. Şşt, duydum duydum. Sessiz olun.
Duydum duydum.
Ne yapacağız?
Beyler gördünüz mü?
Abi bir şey görmedik.
Aa, bakmadınız mı dışarı? Seko.
Sesler duyduk ama bir şey görmedik.
Ayıydı.
Ne diyorsun ya?
Vallahi ayıydı.
Oğlum ne ayısı?
Ayı görmüş lan.
Gerçekten mi?
Hakikaten ayıydı. Oğlum tüylerim diken diken.
Büyük müydü?
Yani çok büyük değildi.
Serkan'dan hallice.
Yani ikimiz kadar diyebiliriz.
Vay be.
Toplam ikimiz kadar mı?
Evet.
İkimiz girsek yeriz o zaman.
Yeriz.
<laughs> Nereye yiyorsun ayıyı Seko ya?
Abi böyle bir şey olamaz.
Neyse. Güneş doğdu. Zor bir geceydi ya. Yani tahmin ediyorum eksi onlara kadar düştü. Zaten iki kişi yattık, üç kişi kalktık. Bak uyanmış, o da uyanmış, görüyor musun? Peki benim güzel prensesler gibi uyuyan Sekom? Aa, Seko'yu hiç horlamadım.
Seko.
Gerçekten mi?
Evet evet. Ya Seko prensesler gibi uyudu burada.
Ben çok sıcak yattım ya nedense.
Tabii arada abi.
Bir de sen bacağını atıyorsun. Çok güzel sıcacık geldi Seko ya.
Evet abi.
Sekom sarılmayı seviyor uyurken.
Abi çok rahat uyudum. Ben hiç üşümedim.
Dur, manzarayı göstermek istiyorum aslında ben. Şöyle bir manzaradayız arkadaşlar.
Bakın göl, baraj gölü burada. Sadece rüzgar sesi ve temiz hava. Neyse şu kapana doğru gidelim. Ya biraz moralimiz bozuk. Çünkü ayna devrilmiş. Yani ve ayna ne zaman devrildi? Kim devirdi? Rüzgar mı devirdi? Rüzgar devirdiyse, yemlerin üzerine düştüyse yani gideceğiz, göreceğiz. Bu arada burada yine bir böyle pençeli, evet, taze ayak izleri var pençeli.
Taze ayak izleri var burada.
Bak böyle gitmiş, böyle de gelmiş, yukarıya da doğru çıkmış.
Buradan yukarıya doğru çıkmış. Bence oradan da aşağıya inmiş. Şurada bir aşağıya iniş.
Evet bak şuradan, evet var.
Yemin oraya doğru bir şey görüyorum. Tavuk yok ol. Tavuk ne oldu?
Tavuk, tavuğu, o bütün tavuklar burada.
Vallahi mı?
Hmm. Hepsi burada. Vallahi hepsi burada ya. Ne çektin lan, bir şey çektin mi? Çok moralim bozuk.
Hayır be, yirmi dört saat o çadırın içinde donduk ya şu an.
Evet ya.
Öyle hissediyorum kendimi.
Yani hepsi burada. Yani hiçbirini almamışlar bile. Yani gerçekten bütün uğraşımız boşa gitti.
Ama denedik. Denemiş olmak da bir şey bence ya.
Evet. Orası öyle canım. Yani
Şu ayda buraya çıkıp,
tabii
yani burada bin nüfusu falan bir köy. Şu anda bizim haricimizde kimse yok.
bomboş.
Elektrik yok, su yok.
Hiçbir şey yok. Neyse. Biraz seri, şeye eve gidip ısınalım ben. Hani gerçekten üşüyorum da bir taraftan.
Şurada bir yere birazcık daha bırakalım. Mesela şu aşağıya köye doğru ineceğiz birazdan.
Evet.
Köyün yanına gittiğimiz zaman orada çöp bidonları vesaireler var.
Oralara bırakalım.
Hayvan gelir genelde çöp bidonunu yoklar.
Tamam. Yani evet.
Yani gündüz de olsa test edelim. Bırakalım, ne kaybederiz?
üç dört saat daha buradayız çünkü.
Evet.
Tamam, yapalım. Evin üst bahçesine doğru koyduk. Burada da ayak izleri var bir tane. Bu muhtemelen köpek ama. Şurada görüyorsunuz. Belki bu esnada biz kahvaltımızı ederken bir şey yakalarız. Hani bir hayvanı yemek yerken fotokapanla çekmek istiyoruz. Hayal kırıklığı vardır yüzümde ama yapacak bir şey yok.
At abi at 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 at. Acıktık at. Sese bak.
Ses var ya, resmen meditasyon. Bir tane daha sığar.
Sığar. İki tane daha sığdırırız hatta. Bir tane daha. Hı, aynen. Tamam. Eyvah. Abi bunları hızlı çevirmek lazım.
Aynen, çevir çevir.
Yanar yani. Bastır üstüne. Allah ya.
En azından güzel yemek yiyoruz ya. Hı?
Aynen öyle.
Ne yapalım?
Kol nasıldı kol?
Hı?
Kol nasıldı?
Mümkün.
Hı.
Abi. Zaten okulun şeyiyle, gazıyla gittik. Eksi on derecede kaldık.
Yapma, yapma bunu.
Evet, işte bitti. Tolga, bir tane de olsa hayvan yakaladık ya.
Evet ya, olsun, o da güzel bir hayvan.
Bir tane, bir tane sokak köpeği.
Sevdiğimiz bir hayvan.
Aynen, bir tane sokak köpeği. Burak çok sağ ol geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Zor geldin buraya biliyorum. Zaten sevgili kayınçom Birkan olmasa burada ölürdük. Sen olmasan zaten buraya gelemezdik. Mesele bu. Gerçekten enteresan bir video oldu. Zorlu bir video oldu. İki gün boyunca çok yorulduk. Şöyle bir manzarayla bitirelim dedik ya. Ne gölü Tolga burası?
Burası Acelle Yaylası Baraj Gölü.
Şöyle bir manzara. Buz tutmuş bir göl. Böyle videolar daha gelecek. Gelsin istiyorsanız da mutlaka like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Tolga Bahar, Lifted otuz dört ve Birkan Erdem. Hepimizin kanallarına abone olursanız böyle farklı videoları göreceksiniz. Belgesel tadında bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın kanallarımıza. Hoşçakalın.